Nana? Nana'ydı değil mi?
Evet.
Kahvaltı mı hazırladın? Neden zahmet ettin?
Zahmet olur mu hiç?
Durumum o kadar zor ki anlatamam Nana. Kafamın içinde kocaman bir boşluk var. Hiçbir şey hatırlayamıyorum.
Gerçekten çok zor olmalı.
Sen ne zamandan beri burada bizimle yaşıyorsun? Kimsin?
Aslında buraya gelmem biraz tesadüf oldu. Ben Makbuş'un bir akrabasıyım.
Ya, peki ben nasıl biriyim? Biraz anlatsana.
Şey, nasıl desem, sen... Sen harika... Ben bakarım. Makbuş neredeydin sen?
Aman evladım ne bileyim. Aktardan hafıza açmak için bir takım otlar aldım.
İyi de onlar hafızasını yerine getirmez ki.
Biliyorum ama ne yapabilirdim? Aman çaresizlikten ne yaptığımı biliyor muyum ben?
Hoş geldin Makbuş Sultan.
Aa, ne dedin sen?
Hoş geldin dedim.
Hayır, Makbuş Sultan dedin. Ah evladım, beni hep böyle çağırırdın. Canım benim, canım yavrum. Nana, bak bana Makbuş Sultan dedi.
Duydum, duydum.
Zavallı Piero. Hala kendine gelemedi. Bakalım işe yarayacak mı? Hadi aç gözünü. Uyan. Biraz gayret et. Bundan içmek zorundasın Piero. Bundan içmek zorundasın.
Ne? Ne?
Of. İşe yaramadı. Başka bir şey denemem gerekiyor.
Hoş geldin Simge. Hakan nasıl oldu?
Ay gayet iyi. Hem de çok iyi.
Ay Volkan dedi ki hafızasını yitirmiş, doğru mu?
İyi ya, fırsat bu fırsat hemen evleniyoruz. Bak.
Bakayım. Aa, bunu hemen nasıl aldı?
Zaten daha önceden hazır olsun diye tüm işlemleri yaptırmıştım. Şimdi de belediyeden bir tanıdık buldum ve evlenme işlemlerini hallettim.
Ay Simge, nihayet emeğine kavuşuyorsun. Ay darısı başıma valla.
Nikahtan hemen sonra Makbuş'a da bir huzur evi ayarlamam lazım.
Ya Nana'ya ne olacak?
Bana ne? Gelirken bana mı sordu?
Ay Simge, nasıl bir düğün yapacaksın?
<laughs> Ay hazırlığa falan zaman yok. Bu iş bir an önce bitmeli. Evde sade bir nikah yapacağız. Ay çok zaman kaybettim seninle konuşarak. Ver. Of öyle çok yapmam gereken iş var ki. Hemen çıkmam gerek canım benim.
Tamam, kolay gelsin canım. Ay Volkan Simge'yle Hakan evleniyormuş, biliyor musun?
Hayırlısı olsun.
Darısı başımıza değil mi?
Maşallah. Ee, şey, inşallah. Ya, yani sizin başınıza.
<laughs>